Merhaba dostlarım, ben Oyunlab'tan Gökçen. Video için öncelikle keyifli seyirler. Videoyu beğenirseniz like atmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın.
Bakalım.
Böyle bir hile yok ya. Vallahi yok. Aimbotu var bir de, ağaç arkası falan gidiyor mermileri. Herkese otolog yapıyor abi. Cidden.
Neden mı?
Sim biraz çatlıyor.
Oğlum artı 22 niye geldi lan bana?
Güzel gelmiş. Kaç kilim
Allah. Yolla.
var? 3 saniyede ban yesin kardeş.
Kardeş.
Hani anlatma.
Aynen kanka. Aynen. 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 Ay, klibini atsanıza bana bunun. Aynen. Gördün değil mi Çıtırkın? İnşallah.
Hı.
Oy.
Tek miymiş lan o?
Hmm.
Ata değil mi lan o?
<laughs>
I saw you. Oi. You're not peeking anytime soon. Wait. What? I was upstairs. What just happened? <laughs> Yo. What?
Yan yoldan çıkmaz açık.
Çıktım çıktım ben oradan çıktım.
Allah.
Lan İso amına koyayım bir tane de adam bırakırsınız ya.
Yargı mı adam? Bu evde adam
Ananı avradını sikeyim ya. Ananı avradını sikeyim.
düştü, biri de arkadan koşuyor.
Kanka safe geliyor, uğraşma, bırak sal.
Sağda çukurda adam.
İsa bizim adamları görmen lazım. Yukarı doğru.
Oy. Ay. Ey. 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 Neydi öyle ya? Oo. Oho. Oho.
Kim boşaldı, ne oluyor?
<laughs> Emirhan abi.
Oo, nasıl vurdum? Uf.
Eline sağlık, eline sağlık.
Yukarıdaki dağdakini vurdum.
Yukarıdaki dağdakini mi vurdun?
Aynen.
O zaman bu alttaki tek kaldı. Onun savunması kaldı. Alttakini dalalım. Yakın oyna.
Şerefsiz. İnsan Discord'da mesaj yazar şey yap. Evet. Beyefendi lütfen saçmalamayın ya, rica ediyorum.
Evet.
Seri atışıyla.
Korkuyorlar MF'den.
Ben yaklaşmıyorum MP5'e. Bir şey olduğunda. Bu kadar. Nerede? Gemide bir fight dönüyor gibi ama. Gördüm adamı. Hadi bakayım.
Oo!
355 metre. Chat size armağan olsun. Mesela o mevkiden Red Dot atmak benim için Red Dot'ta sprey atmak zor geliyor bana. 3x olsaydı daha rahat atardım mesela. Ama şansa düzgün gitti spreyler. Chat size gelsin bu.
Çıktı onlar, çıktı zaten.
Aşağı yukarı anlarsınız diye düşündüm. Belki bir smoke.
Siz bilirsiniz, gel demiyorum.
İşte bu çok iyi oldu.
Helal. Tutsana beni, koş.
O tá sem capa, por exemplo.
Eu vou pegar esse do skip. Tu vai jogar X1 com esse, eu vou jogar X1 com esse e acabou o jogo.
Não é X1 aqui não.
Acho que é.
Assim.
Ai, meu Deus, velho. Só a cabeça do cara pra fora. Toma esse spray de 15x, velho. Meu Deus do céu.
Meu Deus.
Nossa, destruiu o cara.
Hello! <laughs> Hallie, what are you doing, dude?
No, nice try, dude.
Rock. Hello.
Oh, you might be able to
Yeah. I'm just hold it, yeah.
Oh, no, no. Brother, I could not figure out where everything was happening.
That was incredibly violent.
Bir anda bize şeyimiz.
Ben seni smokluyorum yine de. Böyle yanına doğru.
Okey.
Yatar smoke şey cam falan basarsın.
Şeyimiz konuşmuyorsun.
Ya, geliyor mu sesim? Düşünüyordum.
Ha, şu an geliyor.
Ha biliyorum biliyorum. Yo çıkartmam size.
Düşünüyor muydun?
Kanka dalmışım.
Hadi lan orada.
Kanka dalmışım oğlum.
Hasan Sarı 15. ayın kutlu olsun, hoş geldin.
Düşünüyorum öyleyse varım abi.
Ya.
Yeah, I don't know. I might go pepperoni. If I hit this shot, I'm a god. <gasps> Man, you can't go in anywhere.